Günaydın arkadaşlar, biz şimdi gidiyoruz. Poligona gidiyoruz atış yapmaya. Servis full dolu. <laughs> Çok heyecanlı değiliz vallahi. Çok rahatız. Maşallahımız var. Bir yandan kahvaltı yapıyoruz, bir yandan gidiyoruz. Nunu el sallamak ister misin? O gün şey sövdüğüm kız yanımda. <laughs> Ay. Kaç dakika sürer ki acaba? Kaç dakika sürer?
Hı?
Kaç dakika sürer ki acaba?
on beş yirmi dakika sürer.
On beş. Ben de çıkıyorum Özlem resimde. Ağzını kırarım, beni de çek. Arkadaşlar. Ee, şimdi toplu halde gidiyoruz kursa. Daha gerçi kurs saati gelmedi ama üşüdük oturduğumuz yerde. Kahvaltı yaptık, çay falan içtik.
Ben sana zaten.
Allah'ım ya Rabbim, atışlar oldu.
Ama evlenme, boş ver.
Çok mutluyum arkadaşlar. Atışlar
Demedi. Daha da bana evlenme dedi.
karşıdan karşıya geçebilirsek inşallah konuşacağım.
Şeyde çalışıyormuş. Ee, işte şimdi ben anlatırım.
Trafik ne ya o kadar?
O, o, anlatır da.
İnsanlardan
Modern ambalaj dedi.
Hmm.
Orada konuş, oturur sorun dedi. Hatta bana dedi şey, boş ver güvenliği buraya gel. İşte ben seni aldırırım falan filan dedi. Ben de yok dedim. Zaten artık ortamdan abi açalım falan dedi.
Şöyle. Onun pazarım orada bir şeyler içtik. Oturduk. İnci böreğe oturduk sanırım. Havada güneşli ama soğuk arkadaşlar. Ne iş yapıyormuş? Ben de çok üşüdüm ya.
Hakikaten bacaklarımı hissetmiyorum ya. Benim bir de dersteyken ne oldu biliyor musun?
Ben de.
Pazartesi günü geçen hafta derste ben bir hastalandım, bir rahatsızlandım. Kimseye de çaktırmadım ama kimse görmüyor beni.
Daha kurs da arkadaşlar ikide ya.
Sonra neyse e, ders bitti çıkmadım da kapıdan dışarı çıkar çıkmaz ben bir titremeye başladım ama kendim böyle kontrol edemiyorum.
İki buçukta mı ikide mi ne? Daha çok var.
Ama
Sıra girdik arkadaşlar. Oha, bu kalabalık ne be? Hmm. İndirim falan mı? altmış altı lira. Çüş. kırk lira mıymış? Ne? Arkadaşlarım ben eve geldim. Annem vardı. Yemek ısıttık. Karnımızı bir güzel doyurduk. Yemeğimizi yedik. Sonra çay demlemiş sağ olsun, çay içtik. Sonrasında da e, annem babam evde. E, çünkü bugün kalsaydı hem bugün hem yarın hem de ertesi gün kalmak zorunda kalacaktı. Çünkü sıkıntı olacaktı. Yani babam işte, babam da evde yalnız olduğu için. Babam hani gel dedi, yine gidersin. O yüzden Annemi bırakıp geldik. Şurada annemin malzemeleri var. Almayı unutmuş ya. Neyse. Annemi bıraktık geldik. Çınar'la çayın altını yaktım. Isınsın diye şu ocağımı falan temizleyeceğim. Şu mutfağı falan temizleyeceğim arkadaşlar. Ay size bir şey söyleyeyim. O kadar böyle ev salınmış durumda ki artık. Yani gerçekten bu ev artık düzene girsin istiyorum. Ee, eskisi gibi düzenli olsun istiyorum. Çok bunalıyorum arkadaşlar ya. İşte burada görüyorsunuz zaten Çınar'ın kitapları falan, malzemeleri ortalıkta bekliyor. Artık yani iki üç güne falan gelir. Ee, T V sehpası da gelir, bu da gelir diye düşünüyorum. Ama tabii bunlar gelene kadar ben sinir... Zaten televizyon falan yerde takılıyoruz, görüyor musunuz? Nostalji. Şunlar da T V sehpasından çıkan malzemeler. Yani bunları da işte geri koyarım diye bekletiyorum gelecek yeni sehpaya. Oğlum burası niye böyle? Ay buraya niye oğlum yedikten sonra götürme gibi bir huyun yok anneciğim? Hı? Söyle bakalım niye yok? Şunu götüreyim. Şey üşeniyorum ama ne yazık ki bazen yapmak zorunda oluyorum. Sağ olsun çamaşırlar vardı. Yıkanmışlar. Hepsini derlemiş toplamış. Tabii şurada benim bir daha. Derlemiş toplamış hepsini arkadaşlar. Yani yerlerini bilemediği için şöyle yatağın üstüne katlamış sağ olsun anneciğim. Bunları falan yerleştiririm biraz sonra. Biraz siz de sehpası almama çok sevinmişsiniz. Çok bir sevinenler olmuş. Ay Çağla'cığım. Şey koltuğun çok güzel oldu ama T V sehpan tamamen olayı bozuyor. Ee, yenisini alsam falan diyenler olmuştu çünkü. Şu an pek bir mutlu oldu herkes. Sağ olun arkadaşlar. Yani birazcık zevk için değil de birazcık mecburiyetten oldu yani bizim bu iş. Hem zaten ikinci elden ürünlerin hepsini satmak, elden çıkarmak istiyordum. Kalabalık yapıyordu gerçekten. Bolca, e, boş kalabalık yani anlayacağınız. Hem o işimi halletmiş oldum hem de oradan belirli bir para kazancı olmuş oldu. Hem de o kazançla da hiç elimiz cebimize girmeden T V sehpası almış olduk. Çünkü gerçekten T V sehpam hani bir sıkıntısı yoktu, güzeldi ama küçük geldi arkadaşlar. Küçük geldiği için e, çok aşırı derecede e, tehlikeliydi arkadaşlar yani. Böyle size nasıl söyleyeyim biliyor musun? Devrilecek gibi duruyordu. Ha, idare edilse edilir miydi? Belki bir şekilde edilebilirdi ama evde çocuk olunca çok büyük sıkıntı. Gerçekten büyük sıkıntı. Hadi diyelim ki top attı. Hadi diyelim ki Çınar böyle geçerken böyle bir şu kıyafeti takıldı ya. Allah korusun bir şey oldu. Pat, televizyon yerde. Yani üç beş kuruşluk T V sehpası almayacağız, kar yapacağız diye kaç milyarlık televizyonlar olmak istemediğimiz için e, dediğim gibi çok mantığımıza yattı zaten. Böyle yapmak iyi oldu. Yani artık kaç gün sonra gelir T V sehpası bilmiyorum.
Ee, ders masası da biraz bir an önce gelse çok iyi olur ya. Hatta şu an ders masası daha da önemli. Gerçi ikisi de önemli ama ders masası daha önemli. Çünkü ders çalışıyor Çınar üzerinde. Yarın da Çınarlar sinemaya gidecekler bakalım. Sınıfça çok heyecanlılar. Bugün de arkadaşının doğum günü vardı. Doğum günü kutladılar sınıfta. Pek güzel geçmiş, anlatıyordu. Neyse, benim günümü anlatayım size. Biliyorsunuz günlerdir heyecanla beklediğim gün çattı geldi. Bugün günlerden pazartesi, karışıklık olmasın. Bugün poligona gittik ve ateş e, at, ateş attık diyorum ya. İşte silah atışımız vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben silahsız güvenlik değil silahlı güvenliği tercih ettim. Hem maddi açıdan daha fazla para verdim. Hem de silahlı güvenlik olduğunuz zaman hem maaşlarınız daha yüksek oluyor çalıştığınız yerlerde, hem daha büyük avantajınız oluyor. Her yere işe girebiliyorsunuz. Silahsız güvenlikler her yere işe giremeyebiliyor arkadaşlar. Ama silahlı güvenlikler her yere işe girebiliyor. O yüzden dedim ki olmuşken silahlı olsun dediğim için ben silahlı güvenliğe zaten yazılmıştım. Ona göre ücretini falan ödedim. Ona göre heyet aldım raporda. Ee, onun dışında günlerdir heyecanla bekliyorduk. Bugün poligona gidildi ve ateş atıldı. Bu bizim ilk sınavımızdı arkadaşlar. yirmi beş adet mermi verildi her silahlı güvenlik için. yirmi beş mermiden geçebilmek için on beş tanesini tutturmak gerekiyordu. Ee, ve ben şükürler olsun arkadaşlar yirmi dört adetini tutturdum. Sadece bir tanesi dışa gitti. O da ilk attığımdı. İlk yani ilk attım, bir tanesi dışa gitti. Geri kalan hepsi e, yirmi dört tanesini tutturdum. Bir tane açığım var sadece. Silah atmak bambaşka bir şey. Allah tabii ki de e, kullandırmayı nasip etmesin arkadaşlar. Çünkü silah e, özenilecek güzel bir şey değil. E, dediğim gibi anladınız siz beni ama gerçekten bambaşka bir şey. Ben hayatımda ilk defa elime silah aldım. İlk defa atış attım. Hiç daha önce böyle bir tecrübem olmamıştı. Ee, ne kadar kendinize güvenirseniz güvenin, o korku, o panik oluyor. Zaten silahtan çok kuvvetli bir ses çıkıyor arkadaşlar. O kulaklarınızı tıkıyor sizin. Onun heyecanı bambaşka. Silahı sarsmamanız gerekiyor, çok sıkı tutmanız gerekiyor, doğru tutmanız gerekiyor ve doğru hedef almanız gerekiyor. Tabii biz bunlara günlerdir öğreniyoruz, çalışıyoruz zaten hocalarımız sayesinde. Şükürler olsun e, güzeldi. Çelik yeleklerimizi giydik. E, çelik yelek ve kasklar eşliğinde. Hatta ben kask takmak istemedim. Çünkü kask taktığımda ben e, tamamen e, modum düşüyor. Moda giremiyorum. Yani kafamda bir şey varken o moda giremiyorum arkadaşlar.
O yüzden rica ettim hocama. Öyle yani. Atışlarımı attım. Dediğim gibi ilk bir tanesi kaçtı. Geri kalan hepsi hedefteydi arkadaşlar. Üç tanesini falan sanırım yüzünden vurdum. Hatta e, hedef kağıdım var. Hedef kağıdımı da size e, şuralara bir yerlere unutmazsam resim olarak paylaşırım. Yani güzeldi ya, keyifliydi. İlk etapta heyecanlıydı ama sonradan çok rahatladım. Zaten ilk bir tane attığımda e, nasıl olduğunu falan iyice kavradım. Dediğim gibi bu birinci sınavda. Şu an ben yirmi beş mermiden yirmi dört tanesini attım. E, ama on beş tane atmak da yeterli oluyor arkadaşlar. Vallahi hiç dinlenmeden attım. Sadece şarjör değiştirirken orada bir yani kolumu indirdim. Onun dışında hiç dinlendirmedim kolumu. Maşallah diyeyim, nazarlara gelmeyeyim inşallah. Herhalde bu gidişle sınavı falan da geçersem, gerçek atış sınavını da geçersek bu iş cepte gibi görünüyor. Allah nasip kısmet ederse. Dualarla yattım, dualarla kalktım, dualarla gittim. Rabbimin, e, Rabbim yardımcı oldu. E, tabii verdiğim emekler de. Ah, heyecanlı yani, güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey. Onun dışında bir şey söyleyeceğim. Sürekli unutuyorum. Araya başka laf giriyor. Ne söyleyecektim ya? Unutuyorum. Ha, bu dediğim gibi birinci sınavda şu an ben silahlı güvenlik olma hakkına sahip oldum. yirmi dört adet e, mermi atabildiğim için, hedefte tutturabildiğim için silahlı güvenlik e, olabilme hakkına sahip oldum. Eğer atamasaydım arkadaşlar, yani on beşten az atsaydım, on beşten bir tane az atın, yani on dört atın, olamıyorsunuz. Otomatik olarak silahsıza düşüyorsunuz. Ee, çok şükür attım. Ve şimdi gerçek sınavı var. Bir de bu birinci sınavda, bir de ikinci sınav olacak. İkinci sınav da yine aynı şekilde polislerle olacak. Aynı poligonda falan olacak. Ee, orada beş tane hakkımız var. beşte kaç atarsınız? Her attığınız bir mermi on puan arkadaşlar. Ya tabii ki de hayalimdeki beşte beş yapmak ve elli puan gelsin istiyorum oradan. Ama atamasam da beşte dört, beşte üç diye düşünüyorum yani. Ama dediğim gibi hayalimde, gönlümden geçen, istediğim beşte beş yapmak ve elli puan oradan kapmak istiyorum. Aradılar da onunla konuştum. Tebrik ediyor babam. Ee, şimdi dediğim gibi normal yazılı sınava gireceğim artık. Yazılı sınavdan da geçersem arkadaşlar hemen ertesi gün ya da iki gün sonra mı üç gün sonra mı tam olarak onu hocalar da bilmiyor. Hemen atış sınavına gireceğim. beş tane de atış sınavım var. Ondan da puanımı alacağım. Ondan sonra bütün puanlar toplanacak. İşte ikiye falan bölünecek. Ona göre hesap çıkacak. Geçip geçmediğim belli olacak arkadaşlar. En az yetmiş puan olması gerekiyor silahlılarda. Silahsızsanız en az altmış puan almanız gerekiyor sınavdan geçebilmek için.
Bunun da bilgisini vereyim size. Ee, ki T V sehpamın da yine bu şekilde aynalı plexili aldım arkadaşlar. Ee, farklı modeller vardı. Çok vardı. Hatta Instagram'dan bugün birkaç arkadaş bana model atmışlar. Ben o modellere baktım, almak istemiştim ama alamadım. Neden diyeceksiniz peki? Arkadaşlar modeller göründüğü gibi değil. Hepsinin ölçüleri farklı. Kimisi çok uzun, çok büyük. Kimisi çok küçük. Kimisi yüksekliği çok saçma. Kimisi derinliği çok saçma. Yani biz oturma odasına uyum sağlayabilecek e, bir T V sehpası istiyorduk. Zaten kocaman büyük bir şey istemiyorum biliyorsunuz, bu konsol zaten. Ben de hem ölçülerime uyacak hem de modelini beğendiğim bir model seçtim. Sanırım bugünkü videoda koymayı unutmuşum, özür dilerim. Bu videoya koyarım Çınar'ın ders masasını ve e, aldım T V sehpamı. Kaç güne gelir? Yakup geldi arkadaşlar. Yine her zamanki yerden sucuk almış. Oranın sucuğu çok ya bu infaz memuru arkadaşından alıyor. Her defasında da söylüyorum ama onların kendi hayvanları var. Kendileri kesim yapıyorlar. Sucukları falan da kendileri yapıyorlar. Burada tam olarak kaç kilo var bilmiyorum ama iki yüz elli lira. Ya buradaki sucuk iki yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle iki halka böyle var. Bir de şöyle yarım halka. Vallahi hep böyle alıyor çünkü bizim evde sucuk çok tüketiliyor. Özellikle beslenmeler açısından falan. Ya market sucuklarında pek şey yapamıyoruz arkadaşlar. Artık hiçbir şeye güven kalmadı. Taze taze tadını da çok seviyoruz bunu. Bu o, neyin sucuğuydu ya? Nerenin de? Meşhur bir Kütahya. Yakup! Nere, neyin sucuğuydu bu ya? Kütahya'nın mı? Yakup Kütahya, Kütahya'nın mıydı sucuk?
Şey Afyon.
Ha, Afyon sucuğu arkadaşlar. Afyon'un sucuğu. Çayımı yudumlarken tabii ki de sizlerin yorumlarınıza baktım biraz ballarım. O kadar mutlu oldum ki yorumlarınıza. Çok mutlu ettiniz. Benim yüzüm bugün güldü. Bir defa daha güldü. Sizlerden böyle güzel yorumlar, motive edici yorumlar gördüğümde daha böyle bir motive oluyorum arkadaşlar. Daha da böyle bir video çekesim geliyor. Daha bir mutlu oluyorum. Daha istekli yapıyorum işimi. Sağ olun. Allah razı olsun. Bir de beni en çok mutlu eden şu oluyor. Beni o kadar çok iyi tanıyanlar var ki. Artık bir benim kalbimi, yüreğimi, düşüncemi, ne yapmak istediğimi bilen o kadar çok kişi var ki. Şu an böyle bir, pardon sandalye gücü diye <laughs> diz çöktüm. Yani o kadar mutlu oldum ki şey yazmışlar. Ee, bir arkadaş demiş ki işte hayat bu kadar geçim zorken işte neden bu kadar eşya alıyorsun falan gibisine bir yorum yazmış bir arkadaş. Sanırım beni çok iyi tanımıyor ya da çok iyi takip etmeyen birisi olsa gerek. Hemen altta da benim böyle üç dört tane takipçim, beni çok iyi tanıyan takipçilerim, arkadaşlarım hemen yorumlara yazmışlar işte Çağla böyle bir insan değil, işte Çağla böyle bir insan değil. Yani benim kalkıp böyle bir açıklama yapmama, bir şey yazmama gerek bile kalmamış. O kadar çok iyi tanıyorlar ki beni, e, her şeyin sebebini o kadar iyi biliyorlar ki.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Onlar kendini biliyorlar. Öptüm sizi buradan kocaman. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kısa ve özle şöyle ben anlatayım. Ben hiçbir zaman fuzuli harcama yapan bir insan değilim. Hiçbir zaman da yapmadım arkadaşlar. Her zaman hesabımı, kitabımı bilen, hatta şu evi böyle çekip çeviren bir kadınımdır. Belki dış görünüşümden işte bakımlı görebilirsiniz. Ya da işte bak bu süslü, bu bakımlı yok ya, bu eviyle ilgilenmiyordur, bu geçimden ne anlar falan gibisine düşünenler vardır ama hiç öyle değil arkadaşlar. Ben her şeye çok şükür Rabbim sağlık verdiği sürece de yetişebilen bir kadınım. Binlerce kez şükürler olsun. Ee, bir şeyler alıyorsam emin olun ki hesabımı kitabımı bilerek alırım. Zaten ben on yılı doldurdum evliliğimde. on yıldır hep aynı eşyalarımı kullanıyordum. on yıl çok uzun bir süre değil arkadaşlar. Bir yirmi yılda kullanılabilir eşyalar. Ama biz tayinci olduğumuz için çok fazla eşya, ev taşıma durumumuz olduğu için benim bütün eşyalarım kırıldı ve yıprandı. Ve böyle hep şehir şehir gezdiğimiz için çok yıprandı eşyalarım ve çok fazla kırıldı. Ama çok idare ettim. Benimle YouTube'da çok dalga geçenler oldu. İşte hem YouTube yapıyorsun hem kırık eşyalarda oturuyorsun. Yok işte eski koltuklara örtü takıyorsun. Kendi kendine süslüyorsun, bir şey yapıyorsun, kullanıyorsun diye benimle birçok kişi dalga geçti. Evimle dalga geçtiler, lojmanla dalga geçtiler, tezgahımla dalga geçtiler, eşyalarımla dalga geçtiler. Çok şeyler gördüm bu YouTube'da. Çok güzel şeyler gördüm ama çok kötü, çok kırıcı yorumlar da gördüm, yaşadım. Hiçbir zaman pes etmedim ama hep sevenlerim, sevenlerim için devam ettim. Kendim için devam ettim. Rabbim hani derler ya ee, geç olsun da güç olmasın derler ya. Benimki de aynı öyle oldu arkadaşlar. Geç oldu ama güç olmadı. Rabbim her zaman hepinizin gönlüne göre en hayırlısını nasip etsin inşallah. Ne bileyim her şey olabilir yani bu. En başta sağlık, huzur. Sonra istediğiniz bir eşya vardır, kurduğunuz bir hayal vardır. Tabii ki de arkadaşlar fani dünyadayız ama çabalıyoruz, çalışıyorlar, çalışıyoruz, bir şeyler için çabalıyoruz, yaşıyoruz. E bunlara da insan sahip olmak istemiyor mu? Tabii ki de istiyor yani. Hepimiz etten kemikten insanız, istiyoruz tabii ki. O yüzden ben çok çabaladım, çok idare ettim, çok sabrettim. Sonunda her şeyim oldu birer birer. Hatta Rabbim bana bir anda verdi. Gerçekten böyle hayal gibi. Yani böyle çok tuhaf, rüya gibi bir anda verdi. Ben salonuma sadece koltuk alabileceğim derken salonumu komple değiştirdim. Yani içeriye hiçbir şey alamayacağım derken oturma odamı komple değiştirdim. Halı alamam, şunu alamam, bunu alamam derken komple aldım. Yani ben kırık olan eşyalarımdan kurtulup e, yenilerini yerine aldım ve Rabbim de ödeme kolaylığı da veriyor.
Ben mesela bu T V sehpası hiç yokken arkadaşlar benim zaten depoda bekleyen bir sürü boyalı, e, eskimiş, kullanmadığım vitrinler, dolaplar vardı. Ve ben bunları zaten elden çıkarmak istiyordum. Ne yaptım? Mantığımı kullandım. Dedim ki Çağla, zaten Trendyol'da gayet uygun fiyatlı, temiz görünümlü, çok şık e, T V sehpaları var. Oturma odası için, salon için. Dedim ki sen bunları parça pürçük hepsini sat. Bundan aldığın parayla da onu al. Mantıksız mıydı? Çok mantıklıydı arkadaşlar. Çok da güzel yaptım. Hem televizyonumu kurtarmış oldum, hem görünüm açısından daha iyi olmuş oldu, hem de elim cebime girmemiş oldu. Yani bu örneği niye veriyorum? Ben gerçekten hani mantıklı alışveriş yaptığımı, mantıklı adım attığımı, mantıklı hareket ettiğimi düşünüyorum ki beni de zaten tanıyanlar çok iyi tanıyorlar. Çok mutlu oldum bu yorumlardan sonra. Onun dışında birikim yapabilirsin demiş bir arkadaş. E, birikim yapmadığımı nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Allah Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun arkadaşlar. Bizim güzel birikimimiz de var. Öyle söyleyeyim size. Yani şimdi tabii burada da YouTube'a hitap ediyorum. Ee, dostumuz var, düşmanımız var. Her şeyi açık açık söyleyemem. Söyleyemem ne yazık ki. Ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Biz birikimimizi de güzel bir şekilde çok şükür yapıyoruz. Oğlumun geleceğini de sağlıyoruz. Birikimimizi de çok güzel yapıyoruz. Hani hiç böyle şeylere takılmayın sizler. Ha bak eşya alıyor, şunu değiştiriyor, birikim yapmıyor diye düşünmeyin. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Ben çok mantıklı bir insanımdır. Attığım adımı bilirim ki Yakup da aynı o şekildedir. Har vurup harman savurmayan mantıklı bir insandır. Tahmin az çok edebilirsiniz yani. Ee, dediğim gibi güzel birikimler de yapıyoruz yani. Çok şükür bir evimiz var zaten. Evimizin borcunun bitmesine de çok az kaldı. O da bir birikim. Bu ev kime kalacak arkadaşlar? Bize bir şey olsa tabii ki de oğluma kalacak. Arabamız var. Kime kalacak? Tabii ki de oğlumuza, çocuklarımıza kalacak. Ee, bir de onun üstüne birikim yapıyoruz. Bir de hesabımızı, kitabımızı verip eşyalarımızı yeniliyoruz. E daha ne olsun? Binlerce kez şükürler olsun. Rabbim herkese daha güzelini nasip eylesin. Böyle. Ben bugün çok yoruldum. Ee, heyecanlı da bir gündü benim için. Bu arada yeni oje aldım, size onu göstereyim kız. Geçen Lütfiye sürdü. Çok hoşuma gitmiş, sürmüş. Bugün de A yüz bire girdik de kızlarla kursa girmeden önce kahve almak için. Dedim ki Lütfiye senin sürdüğün oje bu muydu? Kuzum tam olarak bu muydu hatırlamıyorum ama dedi rengi bu dedi. Griydi, iki kat sürüyorum ben de. Ay bir hoşuma gitti arkadaşlar, bir hoşuma gitti. Bende gri var ama simli gri var. Bu mat gri çok merak ediyorum. Hemen şu kırmızıları çıkarıp bu griyi süreceğim biraz sonra burada. Pek bir heyecan yaptım. Yani hiç böyle mat gri kullanmamıştım zaten. Bir de geçen şunu almıştık biliyorsunuz. Yeşili, bu da çok güzeldi gerçekten. Ojeler de ateş pahası. Arkadaş on dört on beş lira yani. Eskiden ben böyle bir girerdim gratis'e falan beş on tane alır çıkardım ama o zamanlar çok ucuzdu. Şimdi çok pahalı. Anca iki ayda bir falan bir tane <laughs> falan alıyorum. O da çok böyle düşünerek rengi gerçek anlamda çok hoşuma gittiyse. Böyle arkadaşlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Her biriniz Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.